Kahramanmaraş'ımıza bugün itibariyle 999 milyon 174 bin 67 TL yuvarlattığımızda da 1 milyar TL'lik tarımsal destekleme ödemesi yapıldığını belirtmek istiyorum.
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinin ardından geçen 100 günde kentte yapılan yatırımları ve destekleri paylaşmak üzere basın toplantısı düzenledi. Şairler Tepesi'ne gerçekleştirilen toplantıda Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım ve Orman Köy İşleri Komisyon Başkanı AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, 100 günde atılan adımları tek tek anlattı.
Bu şehirde yine yıllardan beri konuşulup sonuçlandırılan önemli çalışmalardan bir tanesinin de Gazi Kışlası ve Mehmet Hayri Tarhan Kışlası olduğunu belirtmek istiyorum. 900 dönümlük Gazi Kışlası, 500 dönümlük de Aksu Kışlası veya bir başka adıyla Mehmet Hayri Tarhan Kışlası, 1400 dönümlük bu iki ayrı Milli Savunma Bakanlığımıza ait yer şu anda belediyemize devri gerçekleşmiş. Üst taraf için şehrimizin sosyalleşme alanı olarak değerlendirilmesi, aşağıdaki Aksu Kışlası'nın da bunun da özellikle toptan ticaret, meyve hali, sebze hali gibi faaliyetler için buranın da kullanılacağı bilgisini özellikle belirtmek istiyorum.
Kirişci, devlet büyükleri tarafından kente yapılan ziyaretlerle ilgili de Kahramanmaraş her zaman her alanda örnek bir şehir olduğunu göstermiştir dedi.
Bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Kahramanmaraş bu konuda her alanda olduğu gibi öncü bir şehir, örnek bir şehir ve model bir şehir olduğunu göstermiştir. Neden bahsediyorum? Gerek kabullerimizde, gerekse ziyaretlerimizde biz elimizi kolumuzu sallayarak bu ziyaretleri gerçekleştirmedik veya kabullerde sadece gelen misafirlerimizi ağırlayıp uğurlayıp göndermedik. Her seferinde her gelen devlet görevlisiyle ilgili kabine üyesi olsun, Cumhurbaşkanı yardımcımız olsun, meclis başkanımız olsun, bunlara bu şehrin temel sorunları, depremden kaynaklı veya deprem öncesi var olan sorunlarını, bunları paylaştık ve bunlara ilişkin sadece sorunları dile getirmedik. Aynı zamanda çözüm önerilerimizin neler olduğunu da ortaya koyduk ve böylelikle gerçekten sadece kendimize değil, diğer deprem yaşamış illere de örnek olacak, onların da yaralarını saracak çözümler ürettik. Bunlardan birkaç tanesinin örneğini vermek isterim. Örneğin aylarca 11 il deprem ili olarak ifade edildi. Doğrudur.
Yaklaşık 100-110 bin kilometre karelik bir alanda 13 milyon nüfusu etkileyen böyle bir 11 ilden söz ettik. Ama biz çalışmalarımızın daha etkin yürümesi için bunun 4 il ve 2 ilçe Gaziantep'in Nurdağ ve İslahiye ilçeleriyle sınırlandırılmasının doğru olacağını belirttik. Yine mücbir sebep halinin uzatılması konusu değerli arkadaşlar. Kahramanmaraş'tan çıkmış bir tekliftir. Karşılık bulmuştur. Diğer illerimiz de buna destek vermiştir. Yerinde dönüşüm. Çünkü 74 hektarlık bir alan, 740 dönümlük bir alan sadece Kahramanmaraş'ın kalbi denilebilecek bir bölgede adeta buraya çivi çakılamaz hale getirilmişti. Ama bunun yerinde dönüşüm uygulaması, bu konunun yeniden değerlendirilmesi hususu yine Kahramanmaraş'ımıza ait bir yaklaşımdır, bir çözüm önerisidir. Karşılık bulmuştur. Bugün Türkiye genelinde 11 ilde 190 binleri bulan yerinde dönüşümle ilgili talepler var.